Burası Dracon Vol 7'nin dışarısı şu an. Evet. Sanat Arıyom ekibi olarak yine bir cosplay etkinliğindeyiz arkadaşlar. Şimdi içeri gireceğiz yavaş yavaş. Emre geldi, gidiyor. Meşgulmüş. Burada girişler gerçekleştiriliyor. <clears throat> Gördüğünüz gibi Mustafa Toz'un para işlerine bakıyor. Arkadaşlarımız craftını yapmış. Selam.
Merhaba.
<laughs> Merhaba canım, ne yapıyorsun?
İyi, ne olsun.
Tamam, kendimize gelelim şimdi. Kanka ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
İyi. Dracon'un yedincisine geldik. Bayağı zor iş. Bayağı zor iş.
Bayağı zor mu? Ne yapıyorsun sen şimdi burada?
Abi vestiyer, bilet, karışık ortaya her şey var.
Bayağı meşgulsün o zaman.
Yani.
İyi iyi, seni tutmayalım, takılırız sonra.
Tamam hadi. Bir şey yok.
Ha?
Mücadele etme, burayı şey etme.
Tamam. Emre diyor ki burayı şey yapma, bilet satıyoruz, ekmeğimize engel olma diyor. Gidiyoruz o yüzden. Ekmeğinle oynamıyoruz. Gördüğünüz gibi craftlar, kostümlerini yapmışlar, cosplayciler. Narlıdereli bir çocuk. O çocuk beni tanımıyor ama ben onu tanıyorum. <laughs> Burada gördüğünüz gibi içerisi oldukça tatlı. Burada oyunlar falan olacak sanırım. Tuvaletler burada. Hem de mekanı tanıtalım azıcık sizlere. Evet, gördüğünüz gibi yine her yaştan katılımcıların yer aldığı Dracon Vol 7 devam etmekte tüm hızıyla.
Gel bir bahçeye çıkalım.
Şimdi biraz gezeceğiz. Bahçesi var. Bahçeye bakacağız. Ardından DJ performansını sergilediği sahnenin hemen yanındaki alana gideceğiz ve sizlerle birlikte olacağız. Burası oldukça güzel çünkü insanların çıkıp nefes alabileceği ve duman verebileceği yerler var. Sahnenin hemen yan kısmındaki kapının çıkışı. Bir tümsek, yastıklar konmuş. Rahat bir şekilde millet burada dinleniyor. Birbiriyle tanışıyor ve sosyalleşiyor. Konteynerları çeksene Fatih şuradaki. Gördüğünüz gibi arda arda dizilenmiş konteynerlarla oluşturulmuş bir mekan. Yani biraz ciddiyetten sonra cıvıtmaya başlayacağız. O yüzden şey yapmayın yani, bunlar tarz mı değiştirdi? Size ne oldu? Siz kimsiniz demeyin. Yani uzun süre oldu. Mezun falan olduk, canım sıkkın, işim yok. Gördüğünüz gibi şapkalı insanlar var. Şapkalılar. Hangisini? Şapkalı olan mı? Bir gelsin bakayım. Gel gel. Gel buraya gel. Gel gel. Adın ne?
Ufuk.
Ufuk merhaba, ne yapıyorsun?
İyiyim, siz ne yapıyorsun?
İyidir, sakalların altını kesmemişsin, kaldır. Zoomlasana şuraya. Neyse tamam.
<laughs>
Gel gel.
Hayır hayır, gerek yok, pisleşmeyelim. Önceden yapacaktın onu. Bak ben yaptım. Çeksene. Tamam. Şapkanda ne var?
Kebelenk.
Şebelek mi?
Kebelenk kebelenk.
Kebelenk.
Ha.
Kebelenki sen mi yaptın?
Ha. Sabah yaptım gelirken.
Sabah neyden yaptın?
Metroda gelirken yaptım işte.
Metrodaki Kelebek diye bir kitap var, okudun mu?
Yok.
Cahil misin?
Yok.
Tamam o zaman. Şapkanı kendin mi yaptın?
Evet.
Güzel olmuş. Neyden yaptın?
Karton.
Bir çıkarabiliyor musun yoksa kafaya mı montalım? Çıkar bakayım. Şöyle göster kameramıza. Şapkanın tepesi düşüyor gibi.
Aynen delik var. Bu yolda koptu bu da.
İyi hava alır bak.
Güzel güzel havalandı.
Eğleniyor musun? Nasıl buldun mekanı?
Mekan güzel. Boş çok. Biraz fazla boş ama.
Ya şimdi sabahın erkenindesin, millet hani biraz da uzak bir yer hani farkındaysan hani.
Şey tabii de çok geniş alan yani ondan bahsediyorum.
Geniş de ne güzel. Eğlenebiliyorsun. Bak DJ performansı var. İlk defa herhalde böyle bir şey görüyorsun. Cosplay organizasyonlarında nasıl buluyorsun?
Aa bu da gelsin.
Gel gel hadi gel.
Hadi ben de geleyim.
Hadi sen de gel. Aa, ama sesi çıkmıyor, çıkar onu. Ne yapıyor?
Heh, çıkardım.
Aa.
Tanıdın mı abi?
Aa. Hep tanıdık yüzler. <laughs> Harbiden hep neyi gizlemeye çalışıyorsun?
Ben mi? Asrayım.
Niye insanları mahrum bırak? Bir profil dönsen Allah'ını seviyorsan.
Döneyim.
Profil profil. Ha.
Dönelim hadi.
Bundan niye mahrum bırakıyorsun? Ha?
Ya şimdi insanlar için fazla yani.
Ondan bahsetmiyorum genel olarak.
Çok büyük.
İnsanlar için fazlası zaten.
Yani Ağrı'da olduğu için şurası bir kere.
Hı.
İnsanlar fazla geliyor, ondan saklamaya çalışıyorum alabildiğince.
Anladım dostum.
Yani maske işte bile özel yer yapmışlar bak bana abi böyle.
Hı.
Bak. Tam bana özel yer.
Oğlum ben bakıyorum da kamera görmüyor.
Heh.
Şöyle.
Göstereyim. Bak bana özel yer yapmışlar adamlar resmen.
Gördüğünüz gibi. Evet. İndir kaldır bakayım bir daha.
Bak.
Bir daha indir kaldır. Tamam güzel. İndirip kaldırıyor. Sahne performansını böyle sergileme ama bak size bir şey göstereceğim falan böyle böyle. Olmuyor yani. Tamam mı? Hadi kendine iyi bak. Gördüğünüz gibi o ne? Miss Fortune mu? Bir konuşalım. Gel. Salak salak hareketler yapma. Selam.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Şana ben.
Şana. Merhaba Şana. Ama şu an şey dejavu gibi bir şey oldu. Hatırladın mı?
Hayır. İsmimi yanlış söyleyen ekip.
Evet. Evet.
Led Zeppelin, tamam. Merhaba.
Bir daha söyle. Neyse boş ver, vazgeçtim. Nereden geliyorsun?
Ankara'dan
Ankara'dan geliyorsun. Ne zaman geldin? Dün gece.
dün gece geldim.
Nasıl peki etkinlik alanı nasıl buldun?
Yani ilk defa bir etkinlikte müzik çalıyor.
Sence bu hoş mu?
Bence birbirimizi duyamıyoruz. Bence biraz azaltabilirlerdi yani.
Buradan yetkililere sesleniyoruz o zaman. Kostümün komple sen mi yaptın?
Komple ben yaptım. Bir öncekinde de zaten anlatmıştım. Yani burada giymemiştim. Gene giyeyim dedim yani.
Ne kadar sürdü?
Bir hafta civarı.
Bir hafta civarı ve hepsini yaptın. Her şey sana ait. Ayakkabıları hariç.
Ayakkabı hariç. Evet.
Onun dışındaki her şeyi sen yaptın.
Her şeyi ben yaptım.
Yarışmaya katılacaksın.
Ya aslında düşünmüyordum ama herkes katıldı.
Ama katılmalısın, oldukça iyi.
Yani bir öncekinde de herkes sen kazanırsın katıl falan dedi ama çok bir şey olmadı. Bilmiyorum artık.
Deneye deneye zamanla. Şanaydı değil mi?
Evet.
İyi, kendine dikkat et, iyi eğlenmeler.
Size teşekkürler.
Hoşça kal. Devam edeceğiz.